3. Bölüm. Kısa bir dinlenme. O gün havanın iyi gitmesine rağmen ne şarkı söylediler ne de hikaye anlattılar. Ondan sonraki günde, daha sonraki günde. Tehlikenin iki yanda da fazla uzak olmadığını hissetmeye başlamışlardı. Kaplarını yıldızların altında koruyorlardı ve atları onlardan daha fazla doyuyordu. Zira çimen bol olsa da çantalarında trollerden aldıkları erzaklara rağmen fazla bir şey yoktu. Bir sabah bir nehrin taşların gürültüsüyle ve köpükle dolu sığ ve geniş bu noktasından geçtiler. Karşı kıyı dik ve kaygandı. Midillilerin yanlarından yürüterek tepesine tırmandıklarında dağlara epey yaklaştıklarını fark ettiler. En yakındaki dağın eteğine daha şimdiden en çok bir günlük kolay yolculuk mesafendeymişler gibi görünüyordu. Boz yamaçlarındaki güneşle aydınlanmış bölgelere ve omuzunun ardında parlayan karlı doruklara rağmen dağın karanlık ve kasvetli bir görüntüsü vardı. "Şu meşhur dağ o mu?" diye sordu Bilbo ağırbaşlı bir sesle. Dağa yuvarlak gözlerle bakarak. Daha önce hiç o kadar büyük bir şey görmemişti. "Elbette hayır," dedi Balin. "Bu sadece dumanlı dağların başlangıcı. Ve ardındaki yabanilere gidebilmek için ne yapıp edip o dağların içinden üzerine veya altından geçmek zorundayız. Üstelik dağların diğer yanında doğuda Smaug'un hazinemizin üstüne yattığı yalnız dağa kadar da çok fazla yol var." O, dedi Bilbo ve tam o anda daha önce kendisini hiç hatırlamadığı kadar yorgun hissetti. Yine Hobbit kovunda en sevdiği oturma odasında ateşin önündeki rahat koltuğunu ve çaydanlığının şarkı söyleyişini düşünüyordu. Sonuncu kez de değil. Artık başı Gandalf çekiyordu. "Yolu kaçıramayız, yoksa işimizi bitiktir," dedi. "Her şeyden önce yiyeceğimiz makul derecede güvenli bir yerde dinlenmeye ihtiyacımız var. Üstelik dumanlı dağları doğru yoldan aşmaya çalışmak gerek. Yoksa orada kaybolur ve geri dönüp baştan başlamak zorunda kalırsınız. Göre geri dönebilirsiniz tabii." Ona hangi yönü seçtiğini sordular. O da yanıt verdi. "Bazılarınızın bildiği gibi yabanilerin hemen kıyısına geldiniz. Önümüzde bir yerde Elrond'un maskeni olan son sıcak yuvanın bulunduğu latif ayrık vadi gizli. Dostlarımla haber gönderdim. Bizi bekliyorlar." Bu kulağa hoş ve rahatlatıcı geliyordu ama henüz oraya gitmemişlerdi. Ve dağların batısındaki son sıcak yuvayı bulmak göründüğü kadar kolay değildi. Önlerindeki toprağı bölecek ağaç, vadi veya tepe yoktu. Sadece yavaşça yükselerek en yakınındaki dağın eteğiyle kavuşan bir meyil. Fundalarla ufalanan kayaların renginde, suyun olabileceği yerleri gösteren çimen yeşili ve yosun yeşili lekeler ve yarıklarla donanmış geniş bir arazi. Sabah geçti. Vakit ikindi oldu ama sessiz bozkırın hiçbir yerine bir iskan belirtisi yoktu. Yuvanın kendileriyle dağlar arasında neredeyse her yerde saklı olabileceğini anlamaya başladıklarından huzurları kaçmıştı.
Ayaklarının dibinde aniden açılan, dik yamaçlı beklenmedik vadiler geliyor ve aşağı baktıklarında ağaçlar ve akan su gördüklerinde hayrete kapılıyorlardı. Neredeyse sıçrayarak öte yanına geçebilecekleri ancak içlerinde çuvallanları olan son derece dik koyaklar vardı. Ne üstünden atlanabilecek ne de tutunarak içine girebilecekleri karanlık dağ geçitleri de vardı. Bazıları rengarenk ve uzun saplı çiçeklerle dolu, yeşil ve göze hoş gelen bataklıklar vardı. Ama sırtında bir çantayla oraya adım atan bir midilli bir daha asla çıkamazdı. Aslına bakılırsa geçitle dağ arasındaki arazi hiç tahmin etmeyeceğimiz kadar genişti. Bilbo hayretler içindeydi. Yegane patika bazıları çok küçük, diğerleri yosun ve fundalarla yarı yarıya kaplanmış olan beyaz taşlarla işaretlenmişti. Yolu epey iyi bilir gibi görünen Gandalf'ın rehberliğine rağmen patikayı izlemek gene de yavaş bir işti. Gandalf taşları ararken başıyla sakalı sağa sola sallanıyor, cüceleri de peşinden geliyordu. Gün kavuşmaya başladığında hala arayışlarının sonuna yaklaşmış gibi değillerdi. Çay saati çoktan gelip geçmişti ve görünüşe bakılırsa yemek saati de öyle olacaktı. Etrafta pervaneler kanat çırpıyordu. Ay da doğmadığından ışık hayli loş bir hal aldı. Bilbo'nun midillisi kökelere taşlara takılıp tökezlemeye başladı. Yerdeki derin bir uçurumun dibine öyle aniden geldiler ki Gandalf'ın atı az kalsın yerden aşağı yuvarlanacaktı. Gandalf, "Sonunda geldik," diye seslendi ve diğerleri çevresine toplanıp kenardan aşağı baktılar. Çok aşağıda bir vadi gördüler. Vadinin tabanındaki kayalık bir yatakta akan taşkın suyun sesiyle duyulabiliyordu. Havada ağaçların kokusu, suyun diğer yanındaki vadi yamacında ise bir ışık vardı. Bilbo saklı ayrık vadiye inen zikzaklı dik patikaya akşam alacasında sürünüp kayarak inişlerini asla unutmadı. Aşağıya indikçe hava ılıdı ve çam ağaçlarının kokusu uyusunu getirdiği için ara sıra başı önüne düşüyor ve midilliden düşecek gibi oluyor ya da burnunu midillinin boynunu çarpıyordu. Aşağı indikçe keyifleri yerine geldi. Çam ağaçları yerlerine kaygın ve meşeye bıraktı. Akşamın loşluğunda rahatlık veren bir his vardı. Çimenlerin yeşili tamamen silinmişti ki nihayet akarsuyun kayıklarının pek de yukarısında olmayan bir açıklığa geldiler. Bilbo, elf gibi kokuyor," diye düşündü ve başını kaldırıp yıldızlara baktı. Parlak mavi renkte ışıldıyorlardı. Tam o sırada ağaçların arasındaki kahkahayı andıran bir şarkı koptu. Hey, ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Midilleriniz nallanmak istiyor. Nehir akıp gidiyor. Hey, tralallalla lelella. Buradaki vadide. Hey, ne arıyorsunuz? Ya yolculuk nereye? Çalı çırpılardan duman tütüyor. Pideler pişiyor. Hey, tralallalla lilli. Neşelendir vadi. Ha ha ha.
Hey, nereye gidiyorsunuz? Sakallarınızı sallaya sallaya. Bilmeye imkan yok hangi rüzgar atmış Bay Baggins'i, Balin'i, Davlin'i. Bu vadiye Haziran ayında. Ha ha ha. Hey, kalıcı mısınız yoksa kaçıcı mı? Midillerinizin başıboş geziniyor, gün ışığı sönüyor. Kaçmak ahmaklık olur. Kalmaksa ne hoş. Kalıp da dinlenmek ve kulak kabartmak. Türkümüze karanlık bitene dek. Ha ha. Ağaçların arasında böylece gülüp şarkılarını söylediler. Sizler herhalde söylediklerinin düpedüz saçmalık olduğunu düşünüyorsunuzdur. Evet. <clears throat> Gerçi bunu aldırmazlardı. Onlara böyle deseniz daha da çok gülerlerdi. Onlar elbet elflerdi. Karanlık derinleşirken Bilbo çok geçmeden onlara göz ucuyla görebiliyor oldu. Elflerle nadiren karşılaşma fırsatı bulsa da onlara bayılırdı. Ama onlardan biraz da korkardı. Cüceler elflerle pek iyi geçinmezler. Thorin ve arkadaşları gibi saygın cüceler bile onları aptal bulur. Bu çok aptalca bir düşüncedir. Veya onlara sinirlenirler. Çünkü bazı elfler onlara özellikle de sakallarıyla alay edip güler. Vay vay dedi bir ses. Bir bakın hele, Hobbit Bilbo midilli sırtında canım. Nefis değil mi? Pek şaşkınlık verici. Harika. Derken size tamamını yazdığım şarkı kadar gülünç yeni bir şarkıya başladılar. Nihayet içlerinden biri uzun boylu bir genç ağaçların arasından çıkıp Gandalf ve Thorin'in önünde eğildi. "Vadiye hoş geldiniz," dedi. Thorin, "Teşekkür ederim," derken sesi biraz hırçındı. Ama Gandalf çoktan atından inip elflerin arasına dalmış onlarla neşeyle sohbet etmeye başlamıştı. "Yoldan biraz sapmışsınız," dedi elf. Hedefiniz suyun karşısı ve onun ardındaki yuvaya çıkan yol ise tabii. Sizi doğru yola döndüreceğiniz ama köprüye geçene kadar bindiklerimizin inseniz iyi olur. Biraz burada kalıp bizimle şarkı söyleyecek misiniz yoksa hemen gidecek misiniz? Orada yemek hazırlanıyor, dedi. Yemek pişirilen odun ateşlerinin kokusunu alabiliyorum. Bilbo tüm yorgunluğuna rağmen bir süre kalmak isterdi. Elflerin Haziran'da yıldızların altında söyledikleri şarkılar kaçırılacak şey değildir. Hele de böyle şeyleri seviyorsanız. Onları daha önce hiç görmemize rağmen adını ve hakkındaki her şeyi bilir gibi görünen bu kimselere baş başa birkaç kelam etmek isterdi. Çıktığı serüven hakkındaki düşüncelerinin ilginç olabileceğini düşünüyordu. Elfler çok şey bilir. Haberleri bilmek konusunda fevkalade bir ahalidir ve diyardaki halklar arasında olup bitenlere akan su gibi çabuk, hatta daha büyük bir hızla öğrenirler. Ama cücelerin hepsi o esnada mümkün olduğundan çabuk yemek yemekten yanaydı ve kalmaya razı olamadılar. Hep birlikte midillerinin yukarından tutarak yola düşüp sonunda iyi bir patikaya ve nehrin tam kıyısına vardılar. Nehir dağ pınarlarının güneşin bütün gün yukarıdaki karları erittiği yaz akşamlarında aktığı gibi hızlı ve gürültüyle akıyordu. Var olan tek köprü sipersiz bir midillinin rahatlıkla geçebileceği darlıkta taştan bir köprüydü ve Bunu yavaşça ve dikkatle, her bir midilisini yuvalardan tutup yürüterek, teker teker geçmek zorundaydılar. Elfler kıyıya parlak fenerler getirmişti ve kafile köprüyü geçerken onlara şen bir şarkıyla eşlik ettiler.
Sakalını köpüğe daldırma babalık,
diye seslendiler. Neredeyse emeklemekte olan Thorin'e,
Sulamadan da yeterince uzun. Dikkat edin de Bilbo keklerin hepsini yemesin,
diye de seslendirdiler.
Hala anahtar deliklerine sığmayacak kadar şişman.
Şşş, iyi ahali ve iyi geceler, dedi son gelen Gandalf. Vadilerin kulakları vardır. Bazı elflerin ise fazlasıyla şen dilleri. İyi geceler. İşte böylece son sıcak yuvaya vardılar ve kapıların ardına kadar açık buldular. Şimdi bu tuhaf bir şeydir ama yaşanması iyi olan şeylerle geçirilen güzel şeyler çabucak anlatılır ve dinlenmesi pek keyifli değildir. Öte yandan rahatsız, yürek oynatan, hatta dehşet verici şeylerden iyi bir hikaye çıkabilir. Her halükarda anlatılmaları uzun sürer. O iyi yuvada uzun bir süre, en az 14 gün kaldılar ve oradan ayrılmak onlara zor geldi. Bilbo orada memnuniyetle sonsuza dek sürecek bir mola verebilirdi. Bir dilek onu hiç sıkıntısız Hobbit kovuğuna döndürebilecek bile olsa. Yine de orada geçtikleri zaman hakkında anlatacak çok az şey var. Evin efendisi bir elf dostuydu. Adları tarihin başlangıcından önce acayip öykülere, kötü goblinler, elflerin ve kuzeydeki ilk insanların savaşlarına dair hikayelerle geçen kişilerden biri. Öykümüzün geçtiği günlerde yaşayan bazı kimselerin arasında soyları elflere hem de kuzeyin kahramanlarına dayanan ve evin efendisi Elrond bunların başıydı. Bir elf lordu kadar soylu ve güzel yüzlü, bir savaşçı kadar güçlü, büyücü kadar bilge, bir cüce kralı kadar saygın ve yaz kadar müşfikti. Adı pek çok öyküde geçer ama Bilbo'nun büyük macerasının öykündeki rolü küçük. Ancak öykünün sonuna varabilirsek sizin de görebileceğiniz gibi önemlidir. İster yemek yemekten hoşlanın, ister uyumaktan, ister çalışmaktan. Öyküler anlatmaktan veya şarkı söylemekten, ister oturup düşünmekten hoşlanın. İster bütün bunların hoş bir karışımından. Evi sizin için kusursuz bir yerdi. Kötü şeyler o vadiye gelmezdi. Keşke o evde işittikleri öykülerin birçokunu veya dinlediklerinin şarkılardan bir ikisini aktarabilseydim. Hepsi de midilleler dahi orada geçtikleri birçok gün içinde tazelenip güçlendiler. Giysilerinin yanı sıra bereleri, ruh halleri ve umutları onarıldı. Çantaları yükte hafif ama onlara dağ geçitlerinden geçirecek kadar kuvvetli yiyecek ve erzakla dolduruldu. Planları en iyisinden tavsiyelerle geliştirildi. Böylece yaz ortası arifesi gelip çattı ve yaz ortası sabahının ilk aşığıyla yola çıkmaya hazırlandılar. Elrond her cins rün hakkında her şeyi bilirdi. O gün trollerin ininden getirdikleri kılıçlara baktı ve şöyle dedi.
Bunlar troll yapımı değil. Bunlar eski, akrabam olan Betty'nin yüksek elflerine ait çok eski kılıçlar. Goblin savaşları için Gondolin'den yapılmışlardır. Bir ejderha hazinesi veya goblin yağmasından kalmış olmalılar. Zira ejderhalar ve goblinler o şehri çağlar önce yok etmişti. Thorin rünler bunun adını Orkides kadim Gondolin lisansında goblin doğrayan anlamına geldiğini söylüyor. Namlı bir kılıçtı. Gandalf, bu yani Galumdoring bir zamanlar Gondolin kralının taşıdığı hasım tokmağıydı. Onları iyi saklayın. Acaba troller onları nereden aldı? Dedi Thorin kılıcına yeni bir ilgiyle bakarak. Bunu bilmem, dedi Elrond. Ama sizin trollerinizin başka yamaçları yağmaladığı veya dağlardaki bir sığınakta eski soygunların kalıntılarını rastladıklarını tahmin edebilirim. Moria'nın terk edilmiş madenlerinden hala Cüce Goblin Savaşı'ndan kalma unutulmuş hazinelerin bulunmaya beklediğini duymuştum. Thorin bu sözlerin üzerine derin derin düşündü. Bu kılıcı onurla saklayacağım, dedi. Dilerim yakında tekrar goblinleri doğrar. Dağlarda bir dilek muhtemelen pek yakında gerçekleşecektir, dedi Elrond. Ama bana şimdi haritanızı gösterin. Haritayı alıp uzun uzun inceledi ve başını iki yana salladı. Zira cüceleri ve altın sevdalarını bütünüyle onaylamasa da ejderhalardan ve zalim fenalıklardan nefret ediyor ve Dale kentinin neşeli çanlarını ve canlı akan nehrinin yanıp kavrulmuş kıyılarını düşününce hüzünleniyordu. Ay geniş bir hilal halinde parıldamaktaydı. Haritayı kaldırdı ve beyaz ışık haritanın içinden geçerek parladı. Bu nedir? Dedi. Burada 1,5 metre yüksekliğinde ve 3 kişinin yan yana geçebileceği genişlikte diyen düz rünlerin yanında ay harfleri de var. Ay harfleri nedir? Ay harfleri nedir? Diye sordu Hobbit heyecan dolu bir sesle. Size daha önce söylediğim gibi haritalara bayılırdı ve rünlerden, harflerden ve kendi yazısı biraz ince ve örümceğimsi olsa da hünerli el yazısından hoşlanırdı. Ay harfleri rün harfleridir ama onları göremezsin, dedi Elrond. Doğrudan bakarak değil, sadece ay ışığına tutarak görülebilirler ve dahası, en hünerli ay harflerini görmek için ayın harflerinin yazıldığı günkü şekil ve mevsiminde olması gerekir. Dostlarınızın da söyleyeceği gibi, cüceler harfleri gümüş kalemlerle yazmışlar. Bunlar uzun zaman önce ayın hilal olduğu bir yaz dönümü arifesinde yazılmış olmalı. Ne yazıyor? Dedi Gandalf ve Thorin bir ağızdan. Hatta belki Elrond'un bunu onlardan önce keşfetmesine biraz bozularak. Daha önce keşfetmek için doğru dürüst fırsat bulamamış ve kim bilir ne zamana kadar bulamayacak olmalarına rağmen.
Ardış kuçu kapıyı çaldığında gri taşın yanında durun, diye okudu Elrond ve güneş batarken Durin gününün son ışığı anahtar deliğinde parlayacak. Durin, Durin, dedi Thorin. O en yaşlı cüce ırkı, uzun sakallarının babalarının babası ve benim ilk atamdır. Ben onun varisiyim. O halde Durin günü nedir? Diye sordu Elrond. Cücelerin yeni yılın ilk günü, dedi Thorin. Herkesin bilmesi gerektiği gibi hüzün kış eşiğindeki son ayının ilk günüdür. Bizler güzün son mehtabında gökyüzünde güneşle birlikte olduğu güne hala Durin günü deriz. Ama korkarım bunun bize pek yardımı olmayacak. Çünkü bugünlerde böyle bir günün bir daha ne zaman geleceğini bilmek bizim becerilerimizi aşıyor. Bunu bekleyip görmek gerek, dedi Gandalf. Başka yazı var mı? Elrond, bu ayın ışığında görülebilen başka yazı yok, deyip haritayı Thorin'e geri verdi. Daha sonra yaz ortası arifesinde dans edip şarkı söyleyen elfleri izlemek üzere suyun kenarına indiler. Ertesi sabah düşleri süsleyecek kadar güzel ve taze bir yaz ortası sabahıydı. Mavi göklerde tek bir bulut dahi yoktu ve güneş suyun üzerinde dans ediyordu. Veda ve iyi dilekleri anlatan şarkılar arasında yeni serüvenlere hazır yüreklerle ve dumanlı dağların ardındaki topraklara doğru izlemeleri gereken yolun bilgisiyle sürdüler bineklerini.